Tamam.
Tamam, sen de tarafa. Tamam.
Sen nasıl istersen.
Sen Deniz burada, sen otur.
Kapı tarafına.
Diğer tarafa otur. Hemen bir
Koç.
Hadi.
Like this?
Yes. Hoca Eskiden
Fenerbahçe Spor Kulübü tesislerinde teknik direktör Vitor Pereira için basın mensubu arkadaşlarımızın bir sürprizi vardı. Onun için bir pasta, doğum günü pastası kesiliyor şu anda. 47. yaşına girdi Sayın Pereira ve şu anda Sayın Pereira
Guys, in my country.
basın mensubu arkadaşlarımızın Fenerbahçe'yi takip toplantısına geçeceğiz şimdi.
Benim ülkemde böyle yapılır diyor.
Okay, it's okay.
Masanın üzerindeki düzenlemeler tamamlandıktan hemen sonra.
Thank you very much. Teşekkürler. <laughs>
Ser campeão.
Yes. I want to win the next match. Right? Football is the next match.
Futbol bir önceki karşılaşmadır. Önümüzdeki karşılaşmayı kazanmak istiyorum.
Okay, let's start. É importante sermos competentes, é importante sermos rigorosos, perfeccionistas e
Bir tek şey söylemek istiyorum sadece bu karşılaşmayla ilgili. Futbolda mücadele ve yarışmacı olmak çok önemlidir. Gerçekten futbolda profesyonel çerçevede işinizi iyi bir şekilde yapmak ve yarışmacı, mücadeleci bir şekilde yapmak çok önemlidir. Ben buna inanıyorum. Ama yarışmacı olmak kadar karakter de önemlidir benim için. Ve benim oyuncularımdan istediğim, takımımdan istediğim, ben sahada benim kişiliğimi yansıtan, benim futbola bakışımı yansıtan bir takım görmek istiyorum. Yarışmacı bir takım, mücadeleci bir takım görmek istiyorum. Ve yaptığı işten gurur duyan bir takım görmek istiyorum. Hem bu maçta hem de bütün sezon boyunca.
a técnica do que todas as outras coisas juntas. Quero chegar ao final deste jogo com orgulho no meu trabalho.
Ve istediğim bir şey var. Bu maç sonu biz soyunma odasına takım halinde girdiğimizde, birbirimizin gözlerine baktığımızda, yüz yüze geldiğimizde oyuncularım ve ben hep birlikte birbirimizin gözlerine baktığımızda her şeyi yaptık biz bu maçta. Bu maçta cesurduk, bu maçta karakterimizi ortaya koyduk. Bu maçta kazanmak için yapabileceğimiz tüm gayreti ortaya koyduk diyebilmeliyiz. Ben bunu istiyorum bu maçtan sonra. Bu hissi istiyorum bu takımda. Taktikten, teknikten, her şeyden daha önemlidir benim için. Benim için işini yaparken yaptığın işten gurur duymak ve her şeyi yaptım, ben her şeyi denedim diyebilmek her şeyden daha önemlidir. Ben maç sonu oyuncularımla gurur duymak istiyorum. Ben taraftarlarımızla gurur duymak istiyorum. Bu takımla gurur duymak istiyorum maç sonunda. Ve gerçekten herkes şunu hissetsin istiyorum. Biz bu akşam bu takım her şeyi yaptı bu maçı kazanmak için. Hücum etti, baskı yaptı, her şeyi denedi bu maçı kazanmak için ve bu gururla soyunma odasına girelim istiyorum. Taraftarlarımız da bu gururu hissetsin istiyorum. Onlar da biz bu takıma yardımcı olabilmek için, desteklemek için her şeyi yaptık diyerek evlerine gitsinler istiyorum. Karşılaşma yapma fırsatı buldum. Daha önce çok fazla karşı karşıya geldik ve çok iyi tanıdığım bir hoca olduğunu söyleyebilirim. O da beni aynı şekilde çok iyi tanıyordur diye düşünüyorum. Bugün ama futbolun geldiği düzeyde, futbol kulüplerinin geldiği teknik seviyede ve scoutların Geldiği düzeyde takımların artık çok fazla bir gizli yanları da kalmadı diye düşünüyorum. Bu seviyedeki yarışmacı takımlar birbirlerini son derece iyi analiz ediyorlar ve biz de çok iyi bir analiz süreci geçirdik. Harika bir şekilde tanıyoruz şu anda rakibimizi. Gizli yanı zaten çok fazla olmayan bir takım olduğunu düşünüyorum Shakhtar'ın. Biz onların hemen hemen her yanına hakimiz. Onların çok güçlü bir ekip olduğunu düşünüyoruz ama mükemmel değiller. Onların da kontrol edilebilecek yanları var, eksikleri var ve mükemmel olmayan bu kontrol edilebilecek yanları üzerine gitmeye çalışacağız.
Uma equipa com experiência na
Çok fazla beklentileri olduğunu biliyoruz bizim taraftarlarımızın şu anda bizden bu maç öncesinde. Biz karakterimizi göstermek zorundayız onlar için sahada. Taraftarların yeni transferler konusunda çok heyecanlı olduklarını, onları coşkuyla beklediklerini ve görmek istediklerini biliyoruz. Ama bilmeleri gereken bir yön daha var. Maçı izlerken bunun bilincinde izlemelerini istiyorum onlardan. Farklı bir oyun oynamaya çalışıyoruz biz bu sene ve yeni bir takımız ve sadece 3 haftadır birbiriyle çalışabilen bir oyuncu grubundan oluşan bir takımız ve bir teknik heyetten oluşan bir takımız. Ama rakibimiz ise bunun tersine yıllardır aynı teknik direktörle çalışan, kaç yıl olduğunu bile hatırlamıyorum artık, aynı teknik direktörle çalışıyorlar. Ve birkaç oyuncu değişse bile hep aynı oyun sistemini oynamaya çalışan bir takıma karşı oynayacağız. Şampiyonlar Ligi tecrübesi çok yüksek düzeyde olan bir takıma karşı oynayacağız. Ama biz karakterimizi göstermek zorundayız sahada, cesur olmak zorundayız ve onların tam desteğini, maçın başından sonuna kadar desteğini arkamızda hissetmek istiyoruz. Maç sonunda onlara o gururu yaşatmak istiyoruz. Onlara bu takım cesur bir oyun oynadı ve etkileyici bir oyun ortaya koydu dedirtmek istiyoruz. Eğer zaten biz bu etkileyici oyunu ortaya koyabilirsek, hücum oyunumuzu onlara gösterebilirsek, onların seveceği hücum oyunu, kesinlikle onların desteğini zaten her zaman arkamızda göreceğimize inanıyorum. Bizim 12. adama ihtiyacımız var ve onların da bu 12. adam yönlerini göstermelerini istiyoruz.
No problem. Ring, eh? Ring. Guys, teşekkürler.